Nabersiniz tayfa? Ben FANTASTİK Ceo. Dragon Ball serisi yeni bir işe el atıyor. Gerçekten çok büyük bir haberle karşınızdayım. Dragon Ball Heroes oyununu hepiniz biliyorsunuzdur. Bilmeyenleriniz olabilir. Bu haber aslında yayılalı iki hafta falan oluyor ama benim henüz yeni haberim olmadı. Bir hafta falan oldu benim de haberim olalı. Size bununla ilgili bir video çekmek istedim. Bununla ilgili konuşmak istedim. Çünkü bir oyunu animeye uyarlarken neleri konu alacaklar aslına bakarsanız çok merak ediyorum. Dragon Ball Heroes oyunu bir Nintendo Wii oyunu, arcade oyunu çok yayıldı ve içinde barındıran karakterler Super Saiyan dört, Gogeta Super Saiyan dört, e, Broly ve Super Saiyan dört, Goku, Vegeta olması gerçekten çok garip. Dragon Ball Super ara verdi ve e, Dragon Ball Super mangasının devamı e, ortada fakat hikayeye bağlı gidiyorlar. Çok da farklı şeyler olmuyor. Ve Aralık'ta Dragon Ball Super filmi çıkacak fakat bir anda bu haberi ortalara atmaları bizi epey şaşırttı. Hiç beklemiyordum. Gerçekten beklemiyordum. Dragon Ball serisi saçmalıyor mu yoksa e, nereye gidiyor? Çok merak ettirici böyle konular var kafamda. Bunları tartışmak istiyorum sizlere aslına bakarsanız. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Ne düşünüyorsunuz? Oyunu anime uyarlamak nasıl olacak? bir Temmuz'da Japonya'da gösterime giriyormuş ve e, ne zaman çıkacağı tam olarak belli olmasa da, işlenecek konu da belli olmasa da neleri işleyecekler merak ediyorum. Dragon Ball G T fazla uzun sürmemişti ama fazla uzun sürmemesine rağmen bir sürü konuyu ele almışlardı ve bir sürü görsel şölen görmüştük. Şimdi Dragon Ball Super'dan sonra tekrardan bir seri el atmak ve bunun spin-off tarzı böyle bir seri olması gerçekten çok e, farklı geldi bana. Çok farklı geldi. Merak ediyorum neler olacağını, hangi konuları ele alacağını gerçekten merak ediyorum. Trunks ön planda olacak, e, Super Saiyan dördü göreceğiz, Blue'yu göreceğiz, bir sürü karakteri görecek miyiz yoksa bunu farklı şekilde harmanlayacaklar mı? İşte gerçekten bunu ben merak ediyorum. Bu hikaye nasıl olacak tayfa? Bizi tatmin edebilecek mi? Ve bunun çizimlerini şu zamanki dilime bakarsak e, Super gibi böyle iyi çizerlerse belki de ortaya çok güzel şeyler çıkabilir. Aslında çok heyecanlandım çünkü e, uzun süre Dragon Ball izlememek beni mutsuz edecekti. Super ara verdi, daha film çıkana kadar çok zaman dilimi var ve bence benim düşünceme göre oyun uyarlamaları çok da kötü olmayacak. Dragon Ball G T yan seri olmasına rağmen çok tutmuştu. Bence illa mantıklı bir hikaye, mantıklı bir kurgu, diğer serileri birbirine bağlamak gerekmiyor. Çünkü Dragon Ball serisi gerçekten kocaman bir evren. Bunu e, sürekli karakter tanıtımlarında işlerken söylüyordum. Oyunları var, şu var, bu var, bir sürü hikayeleri var. İşte o hikayelerden birini de paralel evrenden birini de buralara aktarmaları bence gayet güzel olacaktır. Ben buna artı puan vereceğimi düşünüyorum. Heyecanlıyız. Yeni açılış müzikleri, yeni soundtrackler, yeni kapanış müzikleri ve bir oyunu anime uyarlamak ne kadar güzel olacak ve bunun Dragon Ball yapması, Dragon Ball serisini yapması e, beni çok mutlu ediyor. Akira Toriyama bu işe el atar mı bilmiyorum. Neler olacak çok meraklıyım tayfa. Hepimiz bekleyip göreceğiz ve Dragon Ball Heroes oyununu da e, bir ara böyle oturup oynamaya karar verdim aslına bakarsanız. Nereden yaparım, nereden çırparım bilmiyorum ama oyunu da merak ettim çünkü anime uyarlayacaklar bunu.
Ya gerçekten e, yapıyorlar. Adamlar yapıyor ve aslına bakarsanız bu Dragon Ball Heroes serisi oyuna uyarlandıktan sonra Shonen Jump'ta manga olarak çıkarılmış. O kadar tutmuş bir hikayesi varmış ki manga uyarlamaları bunu gösteriyor aslına bakarsanız. Hem oyun da bayağı tutmuş, satışları da çok iyi oyunun. Ki demek ki Dragon Ball severler bu durumdan gayet hoşnut tayfa. Ve e, bu oyunun içindeki içeriği nasıl aktaracaklar bunu merak ediyorum ben. Nasıl olacak bunları merak ediyorum. Çok merak ettiğim şeyler var ve bu merakı sizinle böyle paylaşmak istedim. Siz ne düşünüyorsunuz oyunu sizce seriye nasıl uyarlarlar? Ee, bizi tatmin edecek bir hikaye yaratırlar mı? Super Saiyan dörtleri görecek miyiz tekrardan? dörtle Ma Blue'yu falan kapıştırırlar mı? Vegeta Blue'ya geçer, Goku Super Saiyan dörde geçer ve e, o A P formu, o Goku'nun büyüdüğü formu tekrardan görür müyüz? Onu merak ediyorum ki dörde geçecekse illa göreceğizdir. Ee, bakalım bunlar bize nasıl yansıtılacak. Heyecanlıyım. Fazla bir süre kalmadı. Temmuz ayında gösterime girecek. İlk gösterimden sonra düşüncelerimi sizlerle tekrardan paylaşacağım tayfa. Bu arada karakterlerle ilgili bir aksama var. bir iki haftadır şu yeni karakter incelemesi yapmıyorum. Onu da herhalde yapmaya başlarım yakın zamanda. Onları da şöyle aşağıdaki sol karttan, aşağıdaki linklerden bulabilirsiniz. Dragon Ball fanları yorum atmayı unutmayın. Dragon Ball ölümsüzdür, ölümsüz kalacak gibi böyle bir yorum ortaya atayım. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ramazan ayında iyi bir haber geldi gerçekten. Hoşçakalın tayfa.